Marka Şehir Kırkağaç Strateji Çalıştayı'ndan herkese selamlar. Bugünkü konuğumuz İlyaslar Eski Belediye Başkanı Sayın Orhan Kamalı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Ne güzel bir çalışma bu böyle.
Çok teşekkürler efendim. Sağ olun. Efendim bunu röportajdan öğre- önce öğrendik. Ee, Artvin, Adana'da e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Eskişehir'de de e, müfettişlik gibi görevler üstlenmişsiniz. Efendim kısaca bir sizi tanıyalım mı? Orhan Kamalı kimdir?
Tabii efendim ben e, aslen Bakırlıyım. Ve öyle bir e, grup içinden geldim ki şimdi hepsi ebediyete intikal etmiş çok değerli arkadaşlarım var. Mesela bunlardan Veli Bakırlı, eski milletvekillerinden. Mesela bunlardan Orhan Davut. Mesela bunlardan eski hakim Ahmet Kasapoğlu gibi çok değerli dostlarımın olduğu bir ekip içinden gelmeyim. bin dokuz yüz kırk sekizde o zaman köy enstitüleri vardı ve ben abim aldı beni. Bunu birçok hatıramda da nakletmişimdir. O zaman Kırkağaç ve Soma'dan başka, Akhisar'dan başka gidecek gelecek yerimiz yoktu. Ancak buraları tanırdım ben. Bir gün aldı beni trenle İzmir'e ve Kızılçullu'ya götürdü. Hatta hiç unutmam, sene sanırım kırk yedi idi. Bir kış günü okula götürdü. Kendisi oradan mezun olduğu için müsamere vardı. Okulun hafta sonu şenliği. Onun için de beni bıraktı ve gitti. Gece yatakhaneye girdim, yattım, kalktım. Şimdi daha evvel de tanıyacaksınız hepiniz. Mehmet Yurga, burada Türk Birliği İlkokulu Müdürlüğü'nden emekliydi. Ebediyete intikal etti. O abimiz sayılırdı bizim. Onun yatakhanesinde gözlerimi açtım. Onun yatağın, yatakhanesinin bir bölümünde ve bir sınıfa konduk ve buralı artık köy enstitülü oldum. Oradan devam ederek bin dokuz yüz ellide köy enstitüleri kızlarla erkekler ayrılınca, toplan bir yerden ayrı yapınca ben Arifiye'ye gittim. Oradan mezun oldum. Ondan sonra geldim. İşte Kırkağaç'ın bir köyüne öğretmen olarak atandım.
Ömrümde ve idealimde pedagoji bölümünü girmek vardı. Gazi Eğitim Enstitüsü'nün. Ama oraya girebilmek için de önce askerlik görevini yapmanız lazımdı. Ben askere on yıl sonra alındım. Öğrencim, ilkokul öğrencimle beraber yedek subaylığımı yaptım. altmışta yedek subaydım. altmışta terhis oldum oradan. Öğretmen olarak Cumhuriyet Okulu'na atandım. Cumhuriyet Okulu'ndaki e, o sene üniversite sınavlarına girdim ve sınav sonunda Gazi Eğitim'in pedagoji bölümüne girmeye hak kazandığımı ifade eden mektup aldım. Ondan sonra gittim. Oradaki giriş sınavlarını kazanarak öğrenci oldum. Ve orada okuyarak mezun oldum. Eskişehir'e müfettiş olarak atandım. Eskişehir'de on yıl çalıştım. İlköğretim Müfettişliği, Teftiş Kurulu Başkanlığı, Milli Eğitim Müdürü Yardımcılığı görevleri bulunarak bin dokuz yüz altmışta, şey yetmiş üçte Artvin'e Milli Eğitim Müdürü atandım. Ondan sonraki ömrüm devam ediyor. Şimdi da, daha sonra açıklamak üzere soracağınız soruları bekleyip ona göre cevap vereyim.
Peki. Peki efendim, e, yani Artvin'de, Adana'da, e, Eskişehir'de müfettişlikler yapmışsınız. Peki bu e, Kırkağaç e, hak ettiğiniz değeri veriyor mu size?
Şimdi efendim <clears throat> Kırkağaç, ben te, öğretmenliği bıraktıktan sonra, yani emekli olduktan sonra gelip yerleştim. Siyasi yasakların bulunduğu bir devreydi o. Siyasi partiler kapatılıktı. C H P de kapatılmıştı, Demokrat Parti kapatılmıştı. Onlar siyaset serbest olunca C H P'nin açılmasına izin vermediler. Biz Sosyal Demokrat Halkçı Parti olarak Erdal İnönü rahmetli, onun kurduğu partide görev verildi bana. Kırkağaç'ta partiyi hazırlanma ve kurulması için çalışma yapmak istendi.
Hı hı.
Onu yaptım. Hatta burada Mustafa Kireççi rahmetli arkadaşım, efendim bizim eczacı Nuri, onlarla beraber bu çalışmanın içinde bulunduk.
Hı hı. Hı hı.
Ben Cumhuriyet Sosyal Demokrat Halkçı Partisi kurucu ilçe başkanı oldum. Siyasete öylece başladım. Ondan sonra da seçimler geldi ve Sosyal Demokrat Halkçı Parti'den İlyaslar Belediye Başkanı adayı oldum. Seçimi kazandım ve orada belediye başkanlığına başladım.
Hı hı.
Tabii bu arada kurulan hükümetler ve şeyler değişikti. Benim en büyük amacımdan birisi İlyaslar tabanı taş ve inşaata müsait değildi. Bütün atıklar sokaklara dökülürdü. Hatta o zaman tuvaletlerin kuyuları bile kazılamazdı sert olduğu için. Kuyu kazsanız bile bir ay iki ay içinde dolar. Onu sırtında tenekelerle boşaltılırdı. Ve bundan çok büyük sıkıntı gördü İlyaslar. Benim idealim de İlyaslar'dan evli olduğum için orayı güzel bir belde haline getirmekti.
Ve nitekim geldi de.
Evet. Bunu bu halde düşündük ve seçimi kazandım. Erdal Bey sağ olsun her türlü desteği sağladı bana. Benim seçimimde ve seçimimden sonra üç defa kasabamızı ziyarete geldi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Karayalçın o zaman iyi dostumdu. O zaman tanışmıştık. Her türlü yardımı sağladı. Ama ben şeyi hazırlarken altyapısını, kanalizasyon tesisatını kurduk, yapıldı. Arıtma tesisi yaptıramadım. O zamanki Köy İşleri Bakanı Manisa Milletvekiliydi. Bana beş yüz milyon ödenek veremedi. Ve ondan sonra dedim ki ben de kendisine bir gün İlyaslar'a gelmek isterseniz bu e, hatanızdan ötürü sizi İlyaslar'a sokmayacağım dedim. Ve gelmedi. Ondan sonra İmran Aykut Köy İşleri Bakanı oldu. Gittim. Her türlü yardım hazır dedi ama biliyorsunuz bir ekonomik kriz geçirildi. O hükümet döneminde, Ecevit hükümeti zamanında. Her şey allak bullak oldu. O zaman da bizim her şey hazır dedi. Vereyim sana istediğin ödeneği. Kaç para? Arıtma tesisi yirmi beş milyar lira. Nasıl vereceksiniz bunu? Ben bunu kredi olarak veririm. Benim kasaba bunu ödeyemez dedim ve öylece kaldı. Hala onun sıkıntısını hala çekiyoruz. Bakırçay mahvoldu.
Evet.
Eskiden Bakırçay'da balık avlardık biz. Tarla kenarlarımızdaki hendeklerde balık olurdu. Şimdi hiçbir şey kalmadı. Onun için bu konu çok hassas bir konu. Hala da bugün benim o hazırladığım proje üzerinde çalışmalar var Kırkağaç'ta. Arıtma tesisi yapılması için.
Evet efendim, umarım gerçekleşir. Efendim eğer hazırsanız ben ilk soruma hızlı bir şekilde geçmek istiyorum.
Evet.
Çalıştay hakkındaki düşünceleriniz nelerdir efendim?
Efendim Kırkağaç için bu bulunmaz bir fırsattır.
Hı hı.
Önce bu konuda emeği geçen siz değerli arkadaşlarımı ve yandaşlarınızı kutluyorum.
Teşekkürler efendim.
Her zaman bu gibi şeylere hep ihtiyacımız var.
Meseleler, ülkenin meseleleri, toplumun meseleleri oturduğunuz yerde hayalen yaptırılamaz. Bu tabandan işleyerek yükselecek bir çalışma sonucu olur. Sizi bu konuda kutluyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun efendim. Ben bir diğer soruma geçmek istiyorum o halde. Çalıştay farklı kesimlerden ve farklı dünya görüşlerinden paydaşlarımızı bir araya getirecek. Bu durum Kırkağaç'ta bir uzlaşı iklimi, bir ortak akıl oluşturmak adına fırsat olabilir mi? Bunun sağlanması için nelere dikkat edilmesi gerekmektedir efendim?
Çok güzel bir konuya te- temas ettiniz. Önce zaten her şey başlarken toplumda bir çekirdekten başlaması lazım. Bir yere atacaksınız tohumu, onu yetiştirecek, onu canlandıracak çevreyi hazırlayacaksınız ve oradan çıkıp yükselecek bir havayla dediklerinizi hepsini yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bunları yapmadınız, yukarıdan bir şeyi halledemezsiniz.
Evet.
Toplumdan, aşağıdan yapılarak halledilen meseleler daima topluma mal olmuştur ve toplum nazarında itibar kazanmıştır. Devamı sürekli olmuştur. Ama yukarıdan yapmalar gelip geçici şeylerdir. Bir anda olur biter. Bu çalıştayı o konuda kutluyorum ben.
Teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Ee, o halde ben bir diğer soruma geçmek istiyorum. Çalıştay'dan Kırkağaç adına ne tür katkılar sağlanmasını bekliyorsunuz?
Önce Kırkağaç, ben hep Kırkağaç denince aklıma Bilecik gelir. Bilecik'te de görev yaptım.
Hmm.
İki şehir arasına sıkışmıştır. Bir tarafta Eskişehir, bir tarafta Bursa. Artı ortada Bilecik kalmıştır. Aynen Kırkağaç da böyle. Bir tarafta Soma, bir tarafta Akhisar.
Bir tarafta Akhisar
Hatta ben Kırkağaç'ı eğer bunları araştırmak lazım. O zaman Kırkağaçlar müsaade etmemişse onları bilmek lazım. Maden Kırkağaç'ın arkasındaki dağın altındadır ama Soma işletilmektedir. Ben çocukluğumda hatırlarım. Madende çalışacak işçi bulamazlardı. Kısmi seferberlik ilan edildi o zaman. Buradaki insanlar askere alındı ve asker olarak çalıştırıldı orada. Dayım bunlardan birisiydi. Kaçtı, şey yapılmadı ama Zonguldak'a sürüldü sonunda. Zonguldak'ta çalışmak zorunda kaldı.
madeni.
Yani bu toplumu madeni kötü tanıtıldı o zaman. Maden kötü değil. Evet, havayı kirletiyor, şu yapıyor. Ama onu arındıracak tesisleri kurarsanız hiçbir zarar olmaz. Onun için Kırkağaç bu konuda çok şey olmuştur. Tarım bu konuda mesela Kırkağaç kavunu dünyada tektir. Ama Çevresinden herkes Kırkağaç kavunu diye satmaktadır kavunu. Yetiştirip de. Bu, bu gibi şeylerde çevreci olmak, çevreci takı, çevreci şeysini takınmak gerekir. Sorumluluğu takınmak gerekir. Onun için Kırkağaç geleceği güzel bir yerdir. Tarım memleketidir. Ama yapılacak çok daha bir şeyler vardır. Bunlar bu gibi şeylerde geliştirilmeli, konuşulmalı, topluma mal edilmeli ve yapılacak şey birlikte bulunmalıdır.
Anlıyorum efendim. Pekala, ben bir diğer soruma geçeyim o halde. Çalıştay'da gündeme gelmesini istediğiniz Kırkağaç'ın çözüm bekleyen sorunları sizce nelerdir efendim?
Öncelikle arıtma tesisi kurulması.
Hı hı.
Kırkağaç Ovası'nı ve Kırkağaç'ın tarımını kurtarmak için. Şimdi düşünün. Alay, Kırkağaç, Bakır, Karakurt, İlyaslar, Gelenbe.
Hı hı.
Bütün buranın atıkları Bakırçayı'na döküldü.
Hı hı.
Ne oldu Bakırçayı? Kullanılmaz bir hale geldi. Ben çocukluğumda hatırlarım. Tarlamızın kenarında balık avlardık biz. Tarlamızın kenarında, hendeklerde, su hendeklerinde. Ama bunlar gitti. Hatta bir zaman ben belediye başkanı olduğum zaman bir Alman mühendisle Akhisar'da karşılaştık. Alman mühendis aynen bana şunu söyledi belediye başkanı olarak. Yazık ediyorsunuz Kırkağaç'a dedi. Neden? Yüzeysel suları kullanıyorsunuz hep. Bir gün gelecek bunlara ihtiyacınız olacak. Toprağın aşağısındaki suları kullanma çalışın dedi. Ne oldu bu şimdi Kırkağaç Ovası? İçecek suya muhtaç hale geleceğiz.
Evet efendim.
Onun için o konuya oradan eğilmek lazım.
Hı hı. Hı hı. Anlıyorum, anlıyorum efendim. Yani, e, o zaman ben bir diğer soruma geçeyim o halde efendim. <clears throat> Kırkağaç'ın sosyoekonomik kalkınması adına sizce neler yapılabilir?
Önce bir üniversite kurduk burada biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet efendim.
Benim belediye başkanlığı zamanında oldu ve her türlü desteği sağladık.
Hı hı. Hı hı.
Cumhuriyet Okulu'nu üniversite yaptık önce.
Hı hı.
Cumhuriyet İlkokulu'nu.
Evet.
Ondan sonra aşağı yapıldı üniversite binası. Fakat orası da bugün hala konu ediliyor.
Hı hı.
Bir arkadaşımız tarafından konu ediliyor. <coughs> Affedersin. O binalar orada terk edildi. Ben onun yapılışını bilirim. Kaymakamın yanında bir gün misafirdim. Geldi Ankara'dan birisi. Ben dedi oraya bina yapacağım. Hükümet bana destek verdi.
Hı hı.
Siz müsaade etsiniz ederiz dedik. Kaymakam ederiz dedi. Orhan belediye başkanı arkadaşımız dedi.
Hı hı.
Onun buradan gitmesine gerek yok diye. Benim yanımda konuşmak istemedi gelen.
Hıı.
Ve kaymakam o belediye başkanı dedi. Her türlü desteği bize de verir. Kendisi de şey yapar dedi.
Hı hı.
Ve öyle yapıldı. Ama ne oldu orası? Şimdi terk edildi. Eskiden uçak inerdi oraya.
Tam olarak.
Ya, o kadar geniş bir alandı orası. Ne derlerdi onu? Ben şimdi mahalli adını hatırlayamayacağım. Oraya bir şey derlerdi bir şey olarak. Havzadır orası, çok güzel bir yerdir. Ama yazık edildi.
Evet.
Yani üniversitemiz var ama daha değişik hale getirilmeli.
Hı hı.
Daha değişik hale getirilmeli. Mesela yukarıda suların olduğu yer var. Şimdi başkalarına verilmiş diyorlar. Oraya Süleymanlı'daki hapishane getirilmek istendi bir zaman.
Evet, evet.
Hiç üzerinde konuşulmadan reddedildi. Halbuki o şeyin getirilmesi topluma bir hareket getirirdi, bir şey getirirdi. Bu gibi şeylerden dolayı Kırkağaç toprağı altı zengin, kendisi çok iyi bir yerdir, çalışkandır. Bunları inceleyip bulmak lazım. Topluma mal edip toplumdan hareket edilerek hazırlanması lazım. Yukarıdan inme değil.
Evet efendim. Ee, efendim bizim sorularımız toplamda bu kadardı. Ee, programın da artık yavaş yavaş sonuna ge- geliyoruz. Sizin son olarak söylemek istedikleriniz varsa biz dinlemek isteriz.
Valla ben e, yaşımız kemale erdi artık, biz öbür dünyaya daha yakın haldeyiz.
Estağfurullah olur mu efendim?
Kırkağaç'ı daha güzel yapabilecek gençlere önem vermeli. Genç nesli öne çıkarmalı. Onlardan gruplar halinde ne dedikleri araştırılarak peşin hükümlü davranılmamalı. Mutlaka en iyisini bulmaya çalışmalı. Kırkağaç ancak böyle kurtulur. Yoksa nüfusumuz gittikçe artıyor. Köylerde kimse kalmadı.
Evet, maalesef.
Halbuki aslında köylerde duracaksınız. Memleketin hakiki sahibi köylülerdir.
Evet, evet.
Onları orada geçinecek duruma getireceksiniz. Gelirini artıracaksınız, iş, iş imkanı sağlayacaksınız. Yoksa hep göçle bu işlerin halledilmesi mümkün değil.
Hı hı.
Önce toprağa bağımlı, toprağı kullanılacak, işletecek, onu daha güzel bir şekilde getirecek tedbirleri almak lazım.
Evet efendim.
Bilmiyorum şimdilik söyleyeceklerim bu kadar ama daha ileride daha geniş görüşebiliriz.
Tabii efendim, seve seve, seve seve.
Ben saygılar sunuyorum böyle.
Çok teşekkürler.
Bu programa davet ettiğinizden dolayı beni.
Bizi kırmayıp geldiğiniz için nasıl biz de çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, rica ederim.
Çok sağ olun. Sağ olun efendim. Marka Şehir Kırkağaç Strateji Çalıştayı'nın bugünkü konuğu İlyaslar Eski Belediye Başkanı Sayın Orhan Kamalı'ydı. Bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki programda sizlerle görüşmek, buluşmak dileğiyle. Esen kalın.